Merhabalar, hepimizin yıllardır beklediği, birçoğumuzun ümidi kestiği Altay tankını görmektesiniz. Kore Güç Grubu entegre edilmiş Altay Ana Muharebe Tankı'nın 23 Mart'ta videosu paylaşılıyor. Türkiye, Güney Kore güç paketine sahip yeni Altay Ana Muharebe Tankı'nı tanıtırken 2 adet Altay'ın 23 Nisan 2023 tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edileceği duyuruldu. Seri üretimi ise daha var. Seri üretimin 2025 yılında başlaması bekleniyor. Yeni Altay'ın iç yerleşimine ait bilgisayar ortamında hazırlanmış tasarımlar da servis edilirken Altay tankında hangi özellikler var derseniz kısaca bahsedelim. Aktif koruma sistemi, geliştirilmiş zırh sistemi, yenilenen atış kontrol sistemi, yenilenen araç kontrol sistemi, Kore Güç Grubu, yine yerlileşen sistemler arasında hız azaltma, palet, rotar, nişancı, periskoplar, kule çember dişlisi, mobil gizleme ağı, mühimmat rafı, yakıt ve hidrojen pompalarının da Türkiye tarafından yerlileştirildiği duyuruldu. Daha öncesinde bundan 11 yıl öncesinde Türkiye'de düzenlenen geçit törenlerinde Altay'ın da yer aldığını hatırlatalım. Fakat daha sonrasında özellikle Türkiye'deki motor sorunu ve Almanya'nın Türkiye'ye uyguladığı ambargo nedeniyle yıllarca gecikmiş durumda. Aradan yıllar geçti. Dolayısıyla Altay 2 olarak adlandırılan daha gelişmiş bir tankın yapılması bekleniyor. Güney Kore'den motorlar ve transmisyon sipariş edilirken günün en önemli gelişmesi bu şekildeydi. Burada nişancı diye tabir edilen sistemin ikinci derece görüş sistemi olacağını da not düşelim. Yeni Altay tankının teslimatları genel olarak 2025 ila 2030 yılları arasında 250 adetlik olarak yapılacak. Birçok ülkeden sipariş geldiği yönünde de haberler paylaşılmış. Son günlerde Anka'dan bahsediyoruz, Hürjet'ten bahsediyoruz, Milli Muharip Uçak'tan bahsediyoruz ve sonunda Altay tankına yönelik haber paylaşılmış. Savunma sanayi haberlerini aktarmaya devam edeceğiz. Daha öncesinde Altay'ın Samur Köprüsü'nden geçtiği videoyu da paylaşmıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.